Ee, bir mesele kadınlarla ilgili, bunu bulabilir miyim bakalım yerini. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok melaikeyi e, gördüğünden bahsediyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Miraç gecesinde anlatmakla bitmiyor. Burada mıydı hocam o? Senin çıktı aldıklarında bakacağım onu. Kadın hanım kardeşlerin eşlerine itaatleri zaten Müslümanlar ederler, isyan etmezler ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Miraç gecesinde de özellikle tavsiye edilenler arasında idi. Bakalım bulabilir miyim? Evet, buldum. Buyuruyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh bir kere Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sonra sümme râytüm Miraç gecesi gördüm nisâen muallakat bi eşfâri uyûnîne, gözlerinin kirpikleri büyütülmüş, kirpiklerinden cehennemde ateşten kancalara asılmışlar. Kadınlardan bazılarını gördüm. Dedim bunlar kimlerdir? Buyurdu ki ellezîne yemne'ûne evlâdehunne ve yurdu'ne evlâde gayrîne. Kendi çocuklarına süt vermezler, başkalarının çocuklarını emzirirler parayla, kendi çocuğunu emzirmezler. Böyle kadınlar var. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yanına girdim, ağlıyor. Dedim ya Resulallah niçin ağlıyorsun? Buyurdu ki râytü leylete üsrebi. Bu Miraç gecesi, Miraç'a götürüldüğüm gece gördüm. Yüzlerce böyle hadis var. Yani gördüm, şunu gördüm, şunu gördüm, şunu. Nisâen min ümmeti fi azâbin şedîd. Ümmetimden bazı kadınlar gördüm. Çok şiddetli azap içerisinde. Râytü imraten muallakaten bisedya. Bir kadın gördüm, göğsünden çengelle asılmış cehennemde yanıyor. Vel katran yusabbu fi halka. Boğazını da açmışlar, boğazından içeri katran döküyorlar. Kimdir ya Resulallah? Ve yelleti turdu evladen nas bi gayri rıza zevca. Kocasının rızası olmadan başkasının çocuğunu emziren kadınlar. Şimdi bu meselede bir acayip. Geçen İsmail Ağa'ya telefon etmişler fıkıh hattına. İsmail Ağa'dan cevap veriyor. Ses kaydı da var. Cevap veriyor. Diyor ki kocasından izinsiz emzirebilir mi diyor. Emzirebilir diyor. Halbuki kocasından izinsiz başkasının çocuğunu emzirmesi caiz değil. Yanlış yanlış fetvalar veriyorlar. Ben onun için artık onlara güven kalmadı diyorum.
Yine diğer bir hadis-i şerif. Dikkat! İzektehaletil mer'e li gayri veci zevciha. Bir kadın kocasının yüzüne bakmaktan başka bir niyetle kocasına süslenmek, kocam beni beğensin diye süslenmek meşru, hatta o onun ibadeti. Ama başka biri için gözüne sürme çekerse, yani makyaj yapar, onu bunu yapar, sevvedallahu veciha, Allah yüzünü mahşerde kara edecek ve ceale kabra hufreten min huferin nar, mezarını cehennem çukurlarında hufre edecek diyor. E şimdi maalesef Müslüman kadınlar, başörtülü kadınlar, kapalı kadınların bile bazıları dışarıda yabancı erkeklerin göreceği yerlere giderkenler de bir şeyler sürüyorlar, ediyorlar. Efendim bunlar, bak Miraç gecesi özellikle bu çengelle asılmış kadınlar gösterildi bana buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hanım kardeşler bunlara dikkat etsinler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir adam yolculuğa çıkacakken hanımına dedi ki evden çıkma dedi. Ben yola gidiyorum, geleceğim. Sen de evinde hani herhalde onun ihtiyaçlarını tabii şey yapmış, e, yemesini içmesi var. İhtiyaçlarım var. Evden çıkma dedi. Kadının babası hasta oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber gönderdi. İzin istedi. Kocam böyle dedi ama benim de babam hasta, ziyarete gidebilirim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi, "Ati'i zevceki." Kocana itaat et. Çıkma dedi, çıkma. Babası öldü. Ölünce yine izin istedi. Ya gideyim eve, cenazenin yanına gideyim işte falan. Defninde hazır olayım. Resulullah buyurdu, "Ati'i zevcek, zevcek. Kocana itaat et. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e vahiy geldi. O kadının babası hakkında. Bak dikkat et, dikkat et. Bu şimdi bir kadın hakkında diye bize duyuruluyor. Herkese derdi Efendi Hazretleri, sebebi nüzül, sebebi vurut hususi olur. Ama bütün herkese Mevla bunu duyuruyor. Sonunda Efendimiz buyurdu ki اِنَّ اللّٰهَ قَدْ غَفَرَ لِأَبِيهَا بِطَاعَتِ عَلَى زَوْجِهَا. Sen ki kocana itaat ettin, evinden çıkmadın, laf dinledin. Tabi Resulullah'a da itaat etmiş olduğu arada sallallahu aleyhi ve sellem, Allah da senin babanın bütün günahlarını mağfiret eyledi. Şimdi kafana göre iş yaparsın. Yok hastanesine gideyim, pastanesine gideyim, defnine gideyim, canım şudur budur. Ya kocana itaat et. Ha öbür türlü anan da af olmaz, baban da af olmaz. Laf dinlersin, ya gidemedim edemedim diye üzülürsün ama Allah da ne yapar? Sen emir tuttuğun için meyyitini de geçmişini de rahmet eder, mağfiret eder, affeder ya. Bu İslamiyet itaat üzere kurulmuş. Onun için maalesef şu anda tabii kadınların birçoğu namaz kılan, örtülü, hatta bazı çarşaflılar da maalesef Koca hakkının büyüklüğünü ve Miraç gecesi bu hususta görülen rivayetleri duymamış, bilmemiş gibi hareket ediyorlar. Erkeğin, ooo, kadınlar yine bir kocaya itaatla cennete giriyor. Erkek, erkek hepten yandı zaten. Erkeğin dünya kadar. Kadında iş kolay. İzâ salletil meratu hamsa, beşini kıldığı zaman, he? Ve sâmet şehra, ayını tuttuğu zaman, ayı ne? Ramazan. Beşini kıldığı zaman, ayını tuttuğu zaman, ve hafızat vereceği, namusunu koruduğu zaman, e, zina edecek hali yok. Allah korusun hepsini. E ve hatta zevce, kocasıyla da hoş geçindiği zaman, sözünü dinlediği zaman, dehaletil cennet, cennete girdi. Ben kadın olup da şu şartlara razıydım. Burası dörtle giriyor, biz kırk tane sıkıntımız var başımızda şimdi. Para kazanmak bize ait, helalından kazanmak bize ait. Haramdan bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Yine kadınların namusunu koruma oranında kadınlar çok, çoğunlukla koruyor. Erkeklerde namusu daha fazla. <laughs> Onun için yani şimdi zina, mina, riba, faiz, haram, rüşvet bilmem ne ortalık. Cennete nasıl gidecek adam ya? Bu adamların cennete girmesi çok zor. Kadınların aslında çok kolay. Çok kolay. Onun için kocalarıyla da iyi geçinip, itaatlı olup helallik almak lazım. Helallik almak lazım birbirimizden. Allah şu gece Rabbul İzzet'i gören gözler hürmetine cümlemize kul haklarından helallaşarak ahirete temiz çıkmayı nasip ve müyesser eylesin. Amin.